Merhaba, ben Blazagon. Başka bir akedo videoma da hoş geldiniz. Bugün sracht atron zırhı uzağa atma yarışması yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kurallar şöyle. Elimdeki bütün karakterleri seçip sracht atron'un zırhına vuracağım. Ondan da vuracağım ve zırhı ta buradan ne kadar uzağa giden, uzağa atan kişi kazanır. Yani şöyle olacak. Bakın şimdi şöyle bir şey olacak. Zırhı uzağa atan kişi kazanacak. Pekala, başlıyoruz. Ve Dogshock ta bu kadar uzağa kadar attı. Helal olsun. Pekala, Dogshock tamam. İsmi sığmadı, ben de kısaltarak yazayım dedim. Şimdi ise Kaptan Plunderfoot var. Evet. Pekala, tekrar başlıyoruz. Dur bir saniye. Pekala, zırh yere düştü ama ben hesapladım, tam buraya kadar doğru düştü. İnanılmazdı Kaptan Plunderfoot ama Dogshock'u geçemedi maalesef. Pekala, şimdiki ise ekran kıran. Pekala, başlıyoruz. Vay be, etkileyici. Ekran kıranda hemen ta şuraya kadar gitti. Bakın. Ama Dogshock'u maalesef hala geçemedi. Sıradaki ise Yeşil Kobra. Başlıyoruz. Ups. Korkmasana sracht atron. Allah kahretsin. Tüh be. Bulurken kamera kaydı. Hallediyorum. Ah, hem baştan. Hocam. Ama bu kadar da fazla ama. Ay. Dur, aşağıdan vuracağım. Evet, böyle vuracağım. Evet, gördüm arkadaşlar. Tam buraya kadar geldi. Ve sonunda Dogshock'u geçen biri. Yeşil Kobra önde. Şimdi ise Palyaço dövüşü var. <laughs> Pekala, başlıyoruz.
Etkileyici. Ve palyaço dövüşçü hemen Dogshock'un arkasında oldu. Şu an üçüncü o ama hala Yeşil Kobra'yı geçen yok.
Sıradaki ise forvet.
Başlıyoruz.
Wow.
Ve forvet de hemen şuraya kadar geldi. Hemen palyaço dövüşçünün arkasında, birçok arkasında. Ve sonuncumuz Kaptan Pandafuz ve önde olan kişi Yeşil Kobra. Ama daha fazla savaşçımız var. Bakalım liderliği kim alacak?
Sıradaki ise Turbo Çaklı.
Pekala, başlıyoruz. Bir kez daha. Etkileyici. Oh, yere düştü. Gördüm onu. Turbo Çaklı hemen şuracık. Hemen şuracıkta. İnanılmaz. Zırhı ta buraya kadar attı, sonra yere düştü. Gördüm ben arkadaşlar. Turbo Çaklı şu anda önde. Liderliği ele geçirdi o. <laughs>